Christie Matheson, Dokun Sihirli Ağaca. Bu Kural Dışı Çocuk Yayın Evi. Bakalım arkasında ne söylüyor. Her şey bir ağaçla başlar. Gövdesini tıpırdat, yapraklarını okşa ve alkışla. Ağaç sihirli ama sihirbaz sensin. Hadi çekinme, ağacın gövdesini tıpırdat. Sihirbaz gibi oynat parmaklarını. Şimdi de biraz gıdıkla ağacı. Bakalım ne anlatıyor. Dokun sihirli ağaca. Bakalım. Yaprakları yok ama sihirlidir bu ağaç. İnanmazsan parmağınla gövdesini tıpırdat. Sayfayı çevir de bak. Gövdesini tıpırdatır mısın? Ben tıpırdatayım bakalım. Ve sayfasını çevirelim. Neler olacak? Bak bir tane yaprak gelmiş. Tekrar tıpırdatsana diyor. bir, iki, üç, dört. Bakalım. Yok yok, devam. Pıt pıt. Aa, baksana yapraklar geliyor. Ayağa kalkarak iç. Biraz daha tıpırdatalım. Ağacı okşa, ısıt. Ağacı okşayıp ısıtalım. Ne kadar çok yaprakları oldu. Dokun tomurcuklara birer birer. Ay tomurcuklara bak. Dokunalım. Sayfayı çevirince neler olacak neler. Ay çiçek açtı tomurcuklar Alparslan. Şimdi de biraz gıdıkla ağacı. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Bakalım. İşte böyle. Ay çiçekler yapraklarını döktü. Sihirbaz gibi oynat parmaklarını. Böyle yapalım. Ve bakalım neler olacak. Ay bak ağacın yapraklarının renkleri koyulaştı. Pembe taç yaprakları süpür elinle ve ağaca minik bir öpücük üfle. Önce bunları süpürelim. Sonra öpücük üfleyelim. Bir tane öpücük koyalım. Yaptım. Bakalım neler olacak. Salla bakalım ağacı. Ay elmalar çıktı Alparslan. Sallayalım ağacımızı. Pıtı. Ve elmalar yere döküldü. Küt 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 kütürt. Gövdesine tak tak vur. Tık tık tık. Şimdi dur diyor. Birkaç tane yaprak da sararmış. Aa, yaprakları usul usul sev, okşa. Yapraklar sararmış. Usul usul sevelim bakalım neler olacak. Ay baksana renkleri turuncu ve kızıla döndü. Aa, şimdi de ıslık çal diyor. Essin rüzgar.
<laughs> Rüzgar esiyor. Ağacımıza neler oluyor? Ağacımız yapraklarını döktü. Sonbahara geldik. El çırp alkışla diyor Alparslan. El çırpalım. Şak şak. Lapa lapa yağsın kar. Bak kar yağıyor ağacımızın üzerine. Ve ağacımızda buzlar olmaya başladı. Kış geldi değil mi? Tamam, sabırlı ol. Bakalım neler oluyor kışın. Dur gitme sakın. Bir tane kuş geliyor ağzında küçük bir çalıyla. Bu ağaç şimdi kupkuru. Yum gözlerini say ona kadar. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak ağaca yuva yapmıştı kuş. Ona kadar saydık. Sayfayı çevirdik. Bakalım ne var? Ay, yumurtadan bir kuş yavrusu çıkmış Alparslan. Sihir bu. Hiç bitmez. Başa döner, yeniden başlar diyor. Bak yeni yapraklar vermeye başladı ağaç. İlkbahar yine geldi. Ve kitabımız burada bitti.